Suçlamaları da kabul etmiyorum. Zaten yorumlara baktığınız zaman 600'den fazla yorum var. Kimse AVM yönetimini suçlamıyor. AVM yönetiminin herhangi bir kiracısı, herhangi birisi bir şey söylemiyor. Kendilerine de bize Gross'un da yazılı herhangi bir talebi olmadı. Kendi başlarına 1 Eylül'de diğer Güntaş açılmasıyla 26 gün sonra Güntaş'ın resmi açılış yapacağı 26'sında saat 12'de açılış yapacağını beyan etmesiyle birlikte kendileri de biz de kapanış yapacağız dediler. Ben de sizin tercihiniz, sizin ne hatanız var, sizin cironuz düşerse sorumluluk bana ait. Sorumluluğu AVM yönetimi kabul ediyor. Sizin cironuz bilakis Güntaş'ın gelmesiyle artacak. Onu yazılı da yapalım. Taahhüt edeyim ben size. Cironuz düşerse ben sizin bütün zararınızı, bütün ziyanınızı da karşılarım dememe rağmen hayır biz kapatacağız dediler. Demek ki kendilerine güvenemediler. Koca Gross Güntaş'tan 4 kat daha büyüklüğünde metrekare olarak, Güntaş'ın yeri daha küçük. Güntaş'a yenildiler. Ben algıyı o şekilde algılıyorum. Yani benimle bir husumetleri yok, AVM ile bir husumetleri yok. Kendileri kendilerine güvenemedikleri için de kapatmaya karar verdiler. Bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Biz yanlış bir şey yapmadık. Gerekse dedik ki Sanayi Odası Başkanı, Ticaret Odası Başkanı, MÜSİAD Başkanlarıyla da bir toplantı yapalım. Bizim eksiğimiz, kusurumuz, yanlışımız varsa onlar da Trabzon'un insanları, on binlerce işletmenin yönetiminde söz sahibi olan insanlar, bir araya gelelim. Bizim yanlışımız varsa biz yanlışımızı düzeltelim. Ama bizim yanlışımız olduğuna inanmıyoruz. Çünkü biz neyin ne olduğunu biliyoruz. Burada AVM kötü bir durumdayken aldık, çok güzel bir yerlere getirdik. Bir sürü mağazalar açıldı. Bir sürü insanlar mutlu oldu. Giriş sayısı 2000'den 15.000'e çıktı. Hafta sonu 18.000, 20.000 oldu giriş sayısı. Yürüme mesafesinde insanların böyle vakit geçirebileceği, eğlenebileceği bir yer haline getirdik. Ben suçlamanın hiçbirini kabul etmiyorum. Biz hayatımız boyunca fedakarlık ettik, feragat ettik. Yanlış bir şey yapmadık. Hep verici olduk. Bizden daha zayıf olan firmalara destek olduk, kucakladık, yardımcı olduk. Onlara da yardımcı olalım dedik, kucaklayalım dedik. Sizin cironuz düşerse sorumluluğu biz üzerimize alalım. Sizin zararınızı, ziyanınızı karşılayalım. Onlar da hiçbir şey demeden kapanış yaptılar. Törenden kapanış yaptılar. Diyorlar ki efendim burada 40 kişi işsiz kaldı. Aynı bir dakika sonra da diyorlar ki kimseyi işsiz bırakmayacağız. Kendileriyle çelişiyorlar. Kendileriyle çakışıyorlar. Bizim yanlış bir şeyimiz olmadı. Biz buradayız. İşimizin başındayız. Kiralamalarımız da çok iyi gidiyor. Karaca Home gelecek. Birkaç güne onlar açılacak. Yeni tekstil firmaları açılıyor. Oyun salonları açılıyor. Yeni mağazalar açılıyor. Burasını bambaşka göreceksiniz yani.